Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhabalar, ben çok heyecanlıyım çünkü çoktandır video çekmedik değil mi?
Evet, uzun zamandır video yüklememiştik.
Evet.
Evde arşivleri karıştırırken efsane,
Yani karantinadayız, ne yapalım başka, böyle fotoğraflara, videolara bakıp kendimizi avutuyoruz orada burada böyle güzel doğada falan. Daha bana bir tane videosunu izletti, ben onu izlememiştim.
evet bir sürü videomuz var. Onları bulduk, derledik, topladık. Böyle yavaş yavaş yayınlamaya karar verdik.
Evet, eski videolardan gelecek.
Videoyu izledikten sonra tekrar devamında burada olacağız. Karantinada neler yapıyoruz, siz neler yapıyorsunuz konuşacağız. Rastgele dostum.
Eyvallah. Ağacın altına giriyor. Girme oraya.
Evet, yine güzel bir sazan taktırdık.
Lütfen oraya girme. Lütfen kepçeyi hazırlayabilir miyiz?
Hemen hazırlayalım.
Okey.
Hoppa!
Süper.
Yine çok çok güzel bir balık. Tebrikler kanka. Tam 12'den vurmuşsun balığı.
Evet.
Evet, günün ilk balığını Taha aldı.
Evet, artık yeter, buraya gel.
Hadi kepçeyle artık. Bize şu güzelliği gösterir misin Taha?
Mantarcı Taha derlerdi bana küçükken.
Süper.
Çok iyisin bebeğim be. Bakalım nerede o güzellik?
Ne? Neye vurmuş peki? Ne takmıştık? Aman aman aman.
Hemen gösterelim.
Sakin ol.
Duruyorsa şayet. Fena yutmuş ama.
Evet, biraz yutmuş sanki.
Kanka yem gitmiş. Fresh mısır kullanmıştık. Ama olsun. Güzel bir trofe. Bence çok çok iyiydi be.
Evet.
Çok iyiydi.
Evet, Konuralp yine bir balık aldı. 5. balığı veya 6. balığı. Baba gel göster balığı bize. Yine bir İsrail.
İsrail, ufak bir İsrail.
Aynen. Ufak değil ya, gayet güzel bir boy.
Yani burada diğer balıklara göre ufak.
600-700 gram. Aynen, aynen. Ağzında da şöyle kurtlar hazır.
Mantar keyfi yapıyoruz.
Hoppa.
Takılmış mı?
Aynen. Temmuz ayında güzel bir tatil oldu bence.
Evet. Güzel kafa dinledik.
Evet. Burası neresi diye soran arkadaşlarımız olursa da burası bizim Konuralp'le yeni aldığımız çiftliğimiz. Hayırlı olsun mu abi?
Olsun abi. Bu arada bir yandan da oltaya da balık vuruyor ama çekemeyeceğim şu an.
Çiftliğin bahçesi. Kanka gel böyle.
Aşağı çok yaklaşamıyorum ama umarım gözüküyordur.
Şöyle gelirsen bak şuraya aşağı in babam. Ama
Devam. İskele için çözelim mutlaka daha.
aynen. Günün trofesi. Çok güzel bir balık. Şöyle gösterelim.
Harika.
Efsane. Yakala öp bırak diyerek kendisini kılı balık. Yine yakala öp bırak. Ve günün miniği.
Evet.
Onu iyice suya yaklaşarak salacağım. Güzel bir av oldu. Eline sağlık kanka.
Senin de eline sağlık.
Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Beğendiyseniz beğenmeye basmayı unutmayın. <laughs> Bunları da unutmuşum söylemeyi.
Ve yorum yapmayı unutmayın.
Evet.
Bu sıralarda mesajlar geliyor. Ben daha önceki kanalımda yapmıştım. Rig bağlama videosu veya ne tarz videolar istediğinizi söylerseniz ben de ona göre evde bir şeyler çekebilirim. Bu sırada Dilara bana efsane bir hediye yaptı.
Evet, karantinada evde delirmemek için ben etamine başladım.
Evet. Evde kaldığımızı buradan anlayabilirsiniz.
Gözüküyor mu? Evet, evdeyiz. Hiçbir yere gitmiyoruz, karantinadayız. Bunu 9 günde bitirdim.
Bunu da ben yaptım.
Ya yalan söyleme bari, eline yakışsa.
<laughs> Tamam o zaman bunu ben yaptım.
<laughs> Hayır, onu da ben yapıyorum.
Daha yeni başladım.
Evet, bunu da 9 günde yaptım. Dur, düzü neresi bunun?
Yalan söylüyor. Ben yaptım.
Beni Instagram'dan takip edenler zaten benim yaptığımı bilecektir.
Arkadaşlar ben yapıyorum, o kendi sayfasına kendi yapmış gibi atıyor. Takip etmeyin. Takipten çıkın. <laughs>
Bunun böyle şey yapacağız. Tabii bu böyle durmayacak.
Nasıl duracak?
Böyle kumaş kumaş değil yani.
Evet. Onun bir çerçevesi olacak.
Bunun etrafına Taha lodos tahtalarından çerçeve yapacak. Biz de bunu asacağız böyle. Balkonumuza istiyorum ben bunu. Balkonda güzel şeyler var.
Evet.
Bunlardan böyle asacağız duvarlara.
Ben de bunu kendi yaptığım şeyimi kendi kendime garajıma asacağım.
Daha düz tutmayı bilmeden kendim yaptım diyor.
<laughs>
Böyle tutacaksın hayatım bunu.
Tamam, böyle bunu garajdaki balık malzemelerimin orada güzel bir duvarım var.
Evet.
Oraya bir masa yapıyorum ben de bir yandan. Oraya asacağım.
Aynen.
Karantinada yine neler yapıyoruz?
Evet, ben mesela yeni bir şeye başladım bile. Şu an başındayım. Bir saattir falan bile olmadı yani. Bunu sürpriz yapıyorum.
Evet.
Sürpriz bu.
Ben de olta malzemelerimi falan, misinalarımı değiştirdim. Onun için ayrı bir video çekeceğim. Yaparken çekmedim. Ama şimdilik dediğim gibi her türlü her şeyi çekeceğiz.
Evet. Kampa gitmeyi çok özledik arkadaşlar.
Dinlendik. Kesinlikle.
Yani gerçekten böyle şey noktasındayız artık.
Delirdik.
Ben öyleyim yani.
Aynen.
Böyle salak salak hareketler falan yapıyorum. Birden dans etmeye başlıyorum. <laughs>
Evde vakit geçmiyor. Ne yaparsak yapalım. Bizim evimizde televizyon da yok.
Evet.
Biz televizyon izlemeyen insanlarız. O yüzden ben PUBG oynuyorum günde 8 saat, 6 saat arasında değişen.
Aynen, biz şey cool. Hep belgesel izleriz falan. <laughs> Yok, o PUBG oynuyor evet. 8-6 saat mi?
Kaç saat?
Hayatım akşam 6'da 7'de bir giriyorsun, sabah 6'ya 7'ye kadar oynuyorsun.
Yani 12 saat mi?
Evet.
Evet, doğru. Uyku düzenimiz de bozuldu.
Evet, geceler gündüzler birbirine girdi. <laughs>
Akşam 6:30-7 gibi uyanıyoruz. Sabah o saatlerde yatıyoruz. Ne yaptığımızı da biz de bilmiyoruz. Bu arada Dilara beni tıraş etti. Onun videosunu da buraya ekliyorum. Yeni berberim Diloş. Umarım sizler de iyisinizdir. Sağlıklarınız yerinizdedir.
Evet, en önemli şey sağlıkmış arkadaşlar. Bunu gördük ama şöyle bir şey var. Yani şu karantinamız bir bitsin. Yani karantinamız dediğim evde kalma sürecimiz bir bitsin. Doğaya kendimizi attığımız anda ben var ya, aldığım her nefeste böyle mutluluk saçacağım etrafıma.
Evet, kıymetini anlayacağız yani kesinlikle.
<laughs> Evet. Çok özledik yani.
Umarım siz de iyisinizdir. Dediğim gibi istediğiniz işte rig bağlama olur, o tarz videolar. Hani ben çok fazla şey yapmak istemiyorum. Ya ben dediğim gibi amatör bir balıkçıyım.
Evet.
Bilgilerimi her zaman paylaşmaya hazırım ama çıkıp da yani şöyle rig bağlayın böyle yapmayı sevmiyorum.
Eğer siz istiyorsanız bunları yoruma belirtin. Ben bunun için birkaç video çekmeyi düşünüyorum.
Evet yani biz mesela diyorlar ki niye video çekmiyorsunuz, video çekin falan. Hani evde ne yapabiliriz ki? Yemek.
Evde kek yaptım.
Yemek. Ama yemek kanalı da değiliz.
Yaptım işte, al balık yaptım evde.
Hani böyle çoğu kanal artık böyle evde yemek videolarına döndü. Bilmiyorum, bana biraz şey geliyor.
Evet, biz o tarz şeyler yapmak istemiyoruz ama işte bu rig bağlama veya takım hazırlama tarzında evde ne yapılır bilmiyoruz.
Evet. Hani biz ev insanı olmadığımız için ben zaten ne yapayım? Ne bileyim, bu akşam pirinçli çorba yaptım yani.
<laughs>
Onu mu çekeyim şimdi? <laughs>
O zaman şimdiden kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın. Görüşmek üzere. Ben yine videoları hazırlamaya devam edeceğim. Arşivleri karıştırıyoruz. Dediğim gibi beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.